Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbimize hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, bu dersimizde adalet ve hak duyarlılığı ile ilgili birkaç tane hadis-i şerif paylaşacağız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men kânet indehu mezlemetun li ahihi felyetehallelhu minha. Kim kardeşine haksızlık etmişse onunla helalleşsin. Peygamberimiz bakın bizi uyarıyor. Kim kardeşine herhangi bir haksızlık yapmışsa, yani bu gerek, gerek kalp kırma gibi olabilir veya alışveriş yapıp onun hakkına girmiş olabilir veya komşuluk ilişkisi vardır, ona eziyet etmiş olabilir ya da akrabalık ilişkisi vardır, akrabası olduğu için ona bir eziyet etmiş, haksızlık yapmış olabilir. Ne olursa olsun ya da yanında çalışan bir işçisi olabilir. Patron işçisine bir yanlış yapıp ona bir haksızlık yapmış olabilir. Yani ne olursa olsun demek ki kesinlikle e, onunla helalleşeceğiz, gidip gönlünü alacağız. Müslüman adaletli olacak, hiç kimseye böyle haksızlık yapmayacak. Efendimiz onunla helalleşsin diye bizi uyarıyor. Başka bir hadis-i şerifte de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnnel muqsitîne indallahi teâlâ alâ menâbira min nûrin alâ yemînir rahmânillezîne ya'dilûne fî hukmihim ve ehlîhim ve mâ velû. Sadaka Resulullah. Yönettikleri insanlara, ailelerine ve sorumlu oldukları kişilere karşı adaletli davrananlar, Allah katında sınırsız merhamet sahibi Rahman'ın yanında nurdan minberler üzerinde ağırlanacaklardır. Bakın bu hadiste de Peygamberimiz yönettikleri insanlara, yani elinin altında kimler var ise onlardan nasıl ki sorumluysa ne yapacak yöneticiler? Bu her yerde olabilir. Yani bir okuldaki müdür mesela, bir dairedeki amir mesela, işte vali gibi, kaymakam gibi, başbakan gibi, cumhurbaşkanı gibi. Yani kim nerede yönetici ise, mesela bir ailede baba yönetici, baba sorumlu, yani yönettiklerinden ne yapacak? Evlatlarına düzgün, adaletli davranacak. Bütün yöneticiler demek ki ellerinin altındaki kişilere adaletli, hakkaniyetli böyle davranacaklar.
Ailelerine ve sorumlu oldukları kişilere karşı yine adaletli davranmamız gerekiyor. Yani bizler de e, ailemize, eşimize, çocuklarımıza, akrabalarımıza karşı ne yapacağız? Böyle adaletli olacağız. Eğer böyle adaletli, düzgün bir şekilde hareket edersek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar kıyamet gününde Allah katında sınırsız merhamet sahibi olan Rahman'ın yanında nurdan minberler üzerinde ağırlanacaktır diye Peygamberimiz bize haber veriyor. Yani cennette bu şekilde e, adaletli olanlar böyle mükafatlandırılacaklardır. Başka bir hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, çocuklarımız arasında adaletli olmamızı bize tavsiye ediyor ve şöyle buyuruyor. E'dilu beyne evladikum, i'dilu beyne ebnaikum. İ'dilu beyne evladikum, i'dilu beyne ebnaikum. Çocuklarınız arasında adaletle davranın, oğullarınız arasında adaleti gözetin. Bir tane sahabi evlatları arasında bir haksızlık yapıyor, mirastan tutuyor böyle, bir tane çocuğuna fazla bir pay veriyor, diğerlerine de az veriyor. Böyle yapınca bu durumdan Peygamberimiz haberdar olunca o kişiyi uyarıyor ve ona diyor ki çocukların arasında adaletli ol. Yani hepsine eşit olarak hepsinin haklarına dikkat ederek e, o şekilde mirası paylaştır. Her birisinin hakkını ver. Kesinlikle böyle birisine çok verip de birisini mahrum etme ve adaletli olmasını Peygamberimiz o kişiye de böyle tavsiye ediyor. Demek ki e, isterse akrabamız olsun, isterse yakınımız olsun, ne olursa olsun bizler Müslümanlar olarak her daim adaletli olacağız. Mesela bir suç işlenmişse, ortada bir olay, bir mesele var ise, eğer haksız olan, suçlu olan sizin öz yakınınız, akrabanız dahi olsa ona diyeceksiniz ki sen suçlusun, sen haksızsın deyip böyle adaletten kesinlikle Müslüman olarak ayrılmayacağız. Yani babamız dahi olsa eğer babamız haksız ise ona diyeceğiz ki baba sen haksızsın, karşı taraf haklı, böyle deyip ne yapacağız? Adaleti uygulayacağız ve böyle her türlü haksızlıktan da kendimizi koruyacağız. Ve son olarak bu konuyla ilgili Peygamberimiz başka bir hadisinde şöyle buyuruyor. Ez-zulmu zulumâtun yevmel kıyâmeh. Zulüm kıyamet gününde zifiri karanlıklar demektir. Bakın demek ki adaletin zıddı yani karşıtı nedir? Zulümdür. Yani şimdi biz Müslüman olarak eğer adaletli olmazsak o zaman karşı tarafa haksızlık yapmış oluruz. O tarafa zulmetmiş oluruz.
Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zulmün kıyamet gününde zifiri karanlık olduğunu bize haber veriyor. O yüzden zulmetmekten uzak duracağız. Çünkü mazlumun duasını Allah kabul eder, geri çevirmez. Hiç kimseye haksızlık yapmayalım. Yani birisi dönüp de hakkımızda kötü şeyler söylemesin, bize beddua etmesin. Böyle şeylerden uzak duralım. Allahu Teala bizleri adaletli davrananlardan eylesin. Bizi her türlü zulümden muhafaza eylesin. Rabbim günahlarımızı af mağfiret eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.